Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlge. Bu videomuzda sizinle birlikte bir üç boyutlu yazıcı inceleyeceğiz. Bu üç boyutlu yazıcı diğer yazıcılardan birazcık daha farklı. Çünkü üç boyutlu yazıcı fonksiyonu dışında bir fonksiyon daha var. Bu da lazer kazıma fonksiyonu. Yani isterseniz üç boyutlu yazıcı olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz de lazer kazıyıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu yazıcı Makeblock firmasının mCreate ismindeki yazıcısı. İsterseniz şimdi videonun detaylarına geçelim ve yazıcımızı detaylıca inceleyelim. Öncelikle yazıcımız genel bir yazıcıya benziyor ama kutusu boyutlarına göre birazcık büyük geldi bana. Yani içerisinden nasıl parçaların çıkacağını açıkçası merak ediyorum. Ve yazıcının aslında görüntü olarak da çok hoş bir yazıcı olduğundan dolayı da gerçekte nasıl duracağını çok merak ediyorum. O yüzden hemen kutuyu açalım ve e, ufak bir montaj işlemimiz olacak zaten. O montajdan sonra da artık yazıcıyı böyle detaylıca incelemeye başlayalım. Şöyle kutuyu şuradan açarsak. Bu videonun aslında detaylı bir inceleme olmasını istediğimden dolayı kutunun içerisinden çıkanları da ben size göstermek istiyorum. Öncelikle şu e, köpüğü kaldırdıktan sonra şuraya acaba gösterebilir miyim? Şöyle devirmezsek bence devirmez. Şunu şöyle kıvırsak aynen. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu zaten hemen kenara ayıracağım. Birazdan detaylıca bakacağız. Şurada yazıcının e, ön kısmı görünüyor. Bu sticker'ı bizim arkadaşlar yapıştırmış. Normalde bu sticker yok. Bu yazıcı bir kez açıldı, sonra tekrar paketlendi. Çünkü bazı test aşamalarından geçmesi gerekiyordu. Şurada bu filament koyduğumuz bir kasa sanırım. Dediğim gibi bunların detay görüntülerini tekrar vereceğim. Şurada bir kutumuz var. Büyük ihtimalle yazıcı ile birlikte kullanmamız gereken e, bazı aksesuarlar yer alıyor. Hemen şu kutuyu şöyle koyalım ve bunları çıkarmaya devam edelim. Şunu şöyle kaldırırsam sanırım gelecek. Hoppa. Evet. Burada gördüğünüz gibi şöyle büyük bir parça var. Bu büyük parça biraz önce de gösterdiğim aslında e, yazıcının bu üst kısmı. Düşmüyorsun değil mi? Evet, düşmüyor. Yani aslında bu Z eksenindeki, direkt Z ekseni diyebiliriz aslında. Yazıcı aslında iki parça haline geldi. Yani bu Z ekseni dediğim kısımda aynı zamanda X ekseni de var. Bu kısımda da şöyle Y ekseni var. Tabii bunları da buradan çıkarmam gerekiyor montaj aşamasına geçebilmek için. Şu ortadaki parçaları da atarsak.
Şimdi yazıcımızla alakalı ilk izlenimleri ben size aktaracağım. Şunu şöyle koyarsam. Öncelikle çıkan parçaların kalitesi gerçekten iyi. Yani şuradaki metaller çok sağlam bir izlenim uyandırıyor ve yazıcıya şöyle baktığınızda gerçekten çok şık. Yani şu arkada gördüğünüz Creality modelleri var. İşte Ender var, buradaki C R on S Pro. Onlara göre baktığınızda çok daha şık bir yazıcı. Özellikle şuradaki dokunmatik ekran, şurada tabloların, kayışların görünmemesi falan gerçekten efsane. Bu detayların hepsine göz atacağız zaten, merak etmeyin. Ve şu metalin rengi çok enteresan. Böyle gri mavi karışımı bir şey ama çok hoş durmuş gerçekten. Çok modern görünüyor. Ee, tabii ki bu iki tane platformu artık birleştirip yazıcımızı oluşturmamız lazım. Hemen kullanım kılavuzuna bir bakalım. Bizi bu konuda nasıl yönlendiriyor? Hmm, tamam. Montajını buraya koymamışlar. Montajını da video olarak koymuşlar. Diyor ki şu internet sitesinden girip bak. Hemen bakalım. Makeblock'un kendi sitesine girmemizi istiyor. Yazıcımızın montajı bitti. Şimdi ilk etapta montajla alakalı bir şeyler söylemem gerekiyor. Bu iki kısmı birleşirken dört tane böyle uzun imbus cıvatamız var. Onları alt kısmından takmanız yeterli oluyor. Bu cıvataları sıkarken bir tanesini tam sıkıp diğerlerini sıkmayın. Ee, burada şey yapmanız gereken şu: bir tanesini sıkıp tatlı sıkı bırakıp diğerini tatlı sıkı bırakıp en son böyle azar azar hepsini sıkarak birlikte sıkıştırmak. Çünkü bir tanesini tam sıktığınızda yazıcının alt kısmı bu üstteki gövdeye tam oturmayabilir. Üstte şöyle bir filament taşıyıcı yaptık. Bu filament taşıyıcı benim hoşuma gitti ama kullanımda nasıl bir deneyim yaratacak onu açıkçası merak ediyorum. Yani filamenti buraya koyduğunuzda sarsıntı olduğunda veya farklı bir şey olduğunda devrilme yapar mı? Onu kestiremiyorum. Kafa kısmına şuradaki nozzle e, üç boyutlu yazıcı kafasını şu anda taktım. Onu takmak çok basitti. Şurada bir mandal var. Basıp hemen e, kafayı buraya takabiliyorsunuz. Aynı zamanda lazer kafasını takmak istediğinizde de aynı işlemi yaparak zaten şurada bir kesiti var. Bu kesit e, yazıcıya karşıdan baktığınızda sol tarafa gelecek şekilde takıyorsunuz. İçeri kadar zaten gidiyor. E, lazer kafasını da birazdan deneyeceğiz. Kutunun içinden bir adet de gözlük çıktı. Lazerle kazıma yaparken oraya e, direkt çıplak gözle bakmamanız gerekiyor. Tabii ki bir adet güç kablosu çıktı. Güç kablosu haricinde şöyle bir flash çıktı. Bu flash da bizim e, baskıları almamız için bu flash'ı atacağız. Daha sonra buradan baskı almamız için bilgisayardan buraya aktarımı sağlayacak. Cihazın ilk görüntüsü gerçekten çok güzel. Ben hemen fişe takmak istiyorum. L C D ekranın, yani şu öndeki e, dokunmatik ekranın nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Evet, Makeblock yazısı geldi. Makeblock yazısından sonra bu arada normal standart olarak değerlendirdiğimiz yazıcılara göre tabii ki bir tık daha, çok değil ama yani bir tık daha böyle cüsseli görünüyor. Boyu da birazcık daha uzun.
Bu arada boyu demişken de baskı alanı iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz doksan beş milimetre. Yani yükseklikte otuz santimlik bir baskı alanı mevcut. Geldim print, setting, feed, unload, about gibi burada menüler geldi. Bir tanesine böyle tıklamak istiyorum. Bakayım dokunmatiği nasıl. Dokunmatiği bu arada rezistif değil, kapasitif. Yani bizim güncel, bizim günlük hayatta kullandığımız cep telefonunun dokunmatik ekranı gibi böyle bastırmanız gerekmiyor. Şöyle dokunmanız yeterli oluyor. Bu ekranın hem çok daha net görünmesini sağlıyor kapasitif olması, hem de kullanıcı hissiyatı olarak da çok alışık olduğumuz bir, e, ekran kullanımı açıkçası sunmuş. Şöyle manuel olarak hareket ettiriyorum. E, bir sıkıntı var mı yok mu diye. Bu, bu çok güzel olmuş. Yani şöyle bakın, bastıkça aşağı doğru iniyor. Diğer yazıcılarda kaç milim gideceğini genelde ayarlıyorsunuz. Bu bastıkça iniyor. Bu çok hoşuma gitti. Ve dokunmatik de iyi olduğu için, e, hissiyatı gayet iyi. Bunun dışında leveling diyor. Mesela bir leveling yaptıralım. Bu arada yazıcının bazı özelliklerinden aslında bahsedelim yazıcıyı test etmeden önce. Şimdi bu yazıda en önemli özelliklerinden bir tanesi otomatik kalibrasyon var. Yani tablo kalibrasyonu. Tablonun yamuk olup olmadığını kendisi otomatik olarak algılıyor. Yani sensör dahili olarak zaten üzerine geliyor. Bunun haricinde kafayı değiştirdiğinizde otomatik olarak hangi kafada olduğunu algılıyor. Ve aynı zamanda filament sensörü var. Yani filament bittiğinde orada kesiyor. Daha sonra baskıya devam etmek için sizi uyarıyor. Siz de tekrar bir e, filament yüklemesi yaptıktan sonra yazıcının baskısına devam edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da yazıcı elektrik kesintisinde tekrar devam edebilme özelliğine sahip. Yani elektrik gittiğinde de baskınız yarım kalıp çöp olmuyor. Bunu da aslında test edeceğim videonun sonuna doğru. Elektrik geldiğinde tekrar baskıya kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu yazıcının performans testinden önce aslında kimler için uygun ondan birazcık bahsedebiliriz. Yani lazer kazımayla da bir şeyler yapmak istiyorsanız mesela tahta, plastik, işte pleksi gibi veya karton gibi malzeme, hatta balsa gibi malzeme üstüne bir kazıma yapmak istiyorsanız lazer kafasını kullanarak bu kazıma işlemini de aynı zamanda gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir yandan da üç boyutlu yazıcı eğer ihtiyacınız varsa aynı makineyle ikisini birden halledebiliyorsunuz. Ki ben en çok bu makinenin şu özelliğini sevdim. Yani hem kazıma hem lazer yapabiliyor ama kapladığı alan gerçekten çok küçük. Yani sadece bir lazer kazımak için bir cihaz yaptığınızda onun bir alanı artı bir de bir üç D printer aldığınızda bu cihazın iki katı kadar alan kaplayacak. Ama bir cihaz üzerinde iki özelliği birden çözmek gayet iyi olmuş. Çünkü lazer kazıma özelliğini de böyle sürekli yirmi dört saat çalıştırmayacaksınız. üç boyutlu yazıcı özelliğini de yirmi dört saat çalıştırmayacaksınız. O yüzden aynı makinede ikisini de çözmek ne işinize yarıyorsa o kafayı sadece kafa kısmı hatta kolay bir şekilde değiştirerek işinizi görmesi gerçekten çok hoşuma gitti. Cihazın zaten görseli çok güzel. Yani şu kullandıkları mavili gri, e, çok güzel olmuş ve buradaki kullanılan alüminyum da kaliteli olduğu için yazıcıya çok böyle premium bir hava katmış. Aynı zamanda ekran kalitesi çok güzel. Birazdan da performans testine girdiğinde eğer performans testinden de böyle beklediğimiz sonuçları alırsak gerçekten yazıcıya neredeyse, e, diyecek bir şey bulamayacağız. Şimdi öncelikle yazıcıyı da şöyle genel bir çevresinden incelemeye başladığımızda karşımıza neler çıkıyor bunlara bakalım.
Şimdi öncelikle bu tarafa baktığınızda burada bir U S B e, flash takabileceğiniz alan var. Bir de U S B e, böyle yazıcı kablosu takabileceğiniz bir alan var. Bu yazıcı kablosuyla hem upgrade yapabiliyorsunuz. Direkt bilgisayardan da bunu kullanıyor olabilmeniz gerekiyor. Anakartına baktım, destekliyor görünüyor. Ama onu da e, bir bakarız. E, arka tarafta bir power girişi var. Bu power girişi tabii ki e, elektriği fişten alabilmesi için ve yanında da açma kapama butonu var. Yazıcıyı şöyle döndürürsem arka tarafında herhangi bir şey yok. Şöyle yan tarafına doğru yavaş yavaş geçelim. Bu tarafta da herhangi bir şey yok. Yazıcının aynı zamanda şurada da güzel bir özelliği var. Burada bir sert tel fırça var. Bu sert tel fırça e, bu kafa kısmında işte filament yükleme sırasında veya baskı bitiminden daha sonra diğer baskıya geçeceğiniz sırada e, kalan filamentleri temizlemek için buraya sürtüyor. E, bu sürtme sırasında kafayı otomatik temizliyor. Normalde biz ne yaparız? Ya cımbızla ya elimizle baskıya başlamadan önce şöyle ağzındaki nozulun ucunda kalan filamenti son kez almaya çalışırız. Bunu kendisi otomatik olarak yapıyor. Ve şurada da böyle esnek tablomuz var. Bu esnek tablo arkada şöyle çelik bir levha var. Bu levha sayesinde hem rigid bir şey var hem de esnek. Yani e, şöyle baktığınızda düz duruyor. Düzlüğüne çok katkısı var bunun bu arada. Ama bir baskı aldınız ve onu çıkarmak istiyorsunuz. Şöyle birazcık eğdiğinizde çıt çıt buradan otomatik olarak atıyor. Neyse, bu kadar konuşma bence fazla bile oldu. Yazıcının şöyle genel olarak içerisinde inceliyorum neler var neler yok diye ama sistemin zaten gayet basit ve e, pratik bir şekilde oluşturulmuşa benziyor. Şimdi cihazın testlerine başlayalım. İlk önce tabii ki üç D printer e, testinden başlayacağız. E, filament yüklemesini hatta birlikte yapalım istiyorum. O ilk anları birlikte yaşayalım. Daha sonra teste bırakıp zaten yazıcının ne bastığını da birlikte bakacağız ve nasıl bastığını daha doğrusu. Şöyle filamentin ucunu her defa aslında keserseniz, yani makineye düzgün bir filament girerse e, baskılarınız da her zaman için daha iyi olacaktır. Daha iyi başlayacaktır daha doğrusu. Bu delikten geçirdikten sonra direkt şuraya takabiliyorsunuz. Tabii ki şöyle biraz ittirdim ittirebildiğim kadar. Şimdi yapmamız gereken tabii ki yazıcıyı ilk önce açmak. Biraz önce kapatmıştım. Yazıcıyı açtıktan sonra feed butonuna bastım. Yani besle butonuna, filamentle besleyeceğiz şimdi kafayı. E, buradaki fan çalışmaya başladı. E, fan tabii ki çalışmasının mantığı da orayı ısıtacak ki biz filamenti içerisine takabilelim. Şimdi kafanın ısınmasını bekleyelim. Kısa zamanda zaten ısınacaktır. Şu an yüz elli bir derece bile oldu. Hatta bu bayağı hızlı ısınıyor. Şu an iki yüz yirmi derece oldu. Filamenti şöyle birazcık elimle ittiriyorum dişlinin kapması için. Çok az zaten. O şu an kaptı ve ucundan filament çıktığında complete diyeceğiz. Burada biz şimdi tabii ki ben sarı filament taktım. Önceden içerisinde herhalde siyah vardı. Bu sebeple ilk önce siyah çıkacak. Ben sarı filament gelene kadar burada complete butonuna basmayacağım ki e, tamamen filament yer değiştirsin, rengi de değişsin. Ama siz tabii ki ilk yükleme yaptığınızda ne filament yüklediyseniz o gelecek direkt olarak. Şu an siyah filament çıkmaya başladı.
Şu an tamamen sarı oldu ve Complete butonuna basıyorum. Burada bana onay verdi. OK dedim ben de. Şimdi artık bir baskı yapmamız gerekiyor. Tabii ki baskı için bilgisayara geçiyoruz. Yazıcımıza bir baskı almak için bilgisayar ortamında yapmamız gereken aslında iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi Cura programını indirmek. Cura programını hemen şöyle Cura yazdığınızda direkt Ultimaker sitesinden zaten programı indirebiliyorsunuz ve bu programı indirmek ücretsiz. Şuradan download for free olarak indirebiliyorsunuz. Bu program zaten normal genel olarak yazıcıların çoğunda kullanılan bir slicer programı. Yani cisminizi baskıya hazırlama programı. Bunun haricinde bir de Google'da arama kısmına mcreate yazdığınızda mcreate yazıcınızın Makeblock tarafından sağlanan sayfası gelecek. Bu sayfaya girdiğinizde software kısmına yine tıkladığınızda karşınıza iki tane şey çıkacak. Bunlardan bir tanesi Laserbox for mcreate, yani bu aslında kazıma lazer işlemindeki kazımaları yapmak için indireceğiniz program. Windows'a Windows, Mac'se Mac indirebilirsiniz. Bir de Cura plugin var. Bu plugin sizin yazıcınızın Cura tarafından tanınmasını sağlıyor aslında. Ayarların tam olarak tamamlanmasını ve baskıyı da tam olarak basmanızı sağlıyor. Yine Windows'a Windows'a tıklayarak, Mac kullanıyorsanız macOS'a tıklayarak plugin'i indirebilirsiniz. Cura plugin ve diğer indireceğiniz Laserbox uygulaması hepsi exe, yani çift tıklayıp çalıştırıp e, tamam diyerek uygulayabileceğiniz programlar. İlk önce tabii ki Cura'yı kurmanız gerekiyor. Cura'yı kurduktan sonra Cura plugin'i kurmanız gerekiyor. Cura plugin'e de çift tıkladığınızda Cura'nın aslında dosya yerini göstermeniz gerekiyor. Zaten e, bu dosyaların nasıl yükleneceğini de şurada video altında, video sekmesinde bulabilirsiniz. Şurada aşağılarda mesela üç D Printing dediğinde şurada Cura plugin nasıl yükleniyor, Filament nasıl yükleniyor ve mcreate nasıl kullanılıyor, bunları zaten detaylı bir şekilde gösteriyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra artık yapmamız gereken üç boyutlu bir baskı almak istiyorsak Cura'yı çalıştırmak. Cura çalıştıktan sonra şurada add, e, buradaki sekmeye tıklayıp daha sonra add printer dedikten sonra şurada non-networking printer'a geldiğinizde burada aşağı inerek Makeblock firmasını bulacaksınız. Zaten burası alfabetik sıra. Makeblock'u gördükten sonra tıkladığınızda mcreate zaten burada. Buna tıklayıp add dedikten sonra printer'ınızı zaten sisteme ekleyecek. Ben daha önceden eklediğim için burada görünüyor. Daha sonra mcreate'de seçili olduğuna emin olduktan sonra artık buraya çıktı almak istediğim baskıyı ekliyorum. Baskıyı ekledim. Burada mCreate'in zaten default olarak tanımlı olan katman kalınlıkları var. İşte altmış mikron, yüz mikron, yüz elli mikron, iki yüz mikron. Ben genellikle diğer yazılarımda sıfır on altı, sıfır on beş katman kalınlığında basıyorum. Bunda da sıfır on beş katman kalınlığında basmayı deneyeceğim. Ben burada ayarları değiştirdiğim için bana bir soru sordu. Normalde size ilk etapta gelmeyecek. Burada doluluk oranını seçebilirsiniz. Bu arada siz eğer Cura'yı ilk defa yolluyorsanız ve basit ayarlarda kullanıyorsanız karşınıza çıkacak ekran zaten burası. Yani çok daha basit bir şekilde ayar yapabileceğiniz bir arayüz çıkıyor. Bunu sıfır on beşte ve infill'de sıfır yirmide bırakırsanız bu şekilde genel olarak baskılarınızı alabilirsiniz. Daha detaylı buradaki ayarların ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını üç boyutlu yazıcı serimizde zaten size anlatıyor olacağız. Burada Custom seçeneğine tıklarsanız zaten çok daha detaylı ayarlar karşınıza çıkacak. Bu kısımları geçtikten sonra kutunun içinden zaten bir U S B stick çıkıyor. Onu bilgisayara takmanız gerekiyor. O stick'i bilgisayara taktıktan sonra şurada slice işlemine basıyoruz. Daha doğrusu butonuna basıyoruz. Burada bize diyor ki üç saat on üç dakikada ben bu cismi basacağım diyor. Daha sonra bunu save makeblock file var veya isterseniz burada, e, siz U S B stick'i bilgisayara taktığınızda çıkarılabilir diske kaydet diye bir seçenek de gelecek. İsterseniz dosyanın ismini de şuradan değiştirerek de kaydedebilirsiniz. Buradan kaydet butonuna bastıktan sonra artık U S B stick'in içerisine, e, cisminiz kayıt olmuş olacak. Artık bu U S B stick'i bilgisayardan çekip yazıcıya takacağız ve orada baskı işlemine devam edeceğiz. mCreate yazıcımızı değerlendirmemiz gerekirse üç boyutlu baskı kısmında gerçekten iyi bir performans aldık. Şurada birazcık saçaklanmalar var ama bu saçaklanmalar filamente göre ısı ayarını tekrar yapmamız gerekiyor. Yani ben iki yüz on derece civarı seçmiştim. Büyük ihtimalle bunu iki yüz derece, iki yüz beş derece düşürmek gerekecektir. Buradaki saçaklar da bu iyileştirmeyi yaptıktan sonra yok olacaktır. Şimdi kazıma kısmına geldiğimizde şöyle bir tahta üzerine ben şöyle bir kazıma yaptım. Belki görebiliyorsunuzdur. Bir panda resmi. Bunu yaklaşık olarak on dört dakikada yaptım. Yani çok detaylı bir resim mi sayılır. Yani orta detaylı bir resim. Birazcık daha bunun hatta hızını arttırabilirsiniz. Zaten kesme işlemi yapmayacağınız için burada iz çıkarması sizin için yeterliyse hızını birazcık daha arttırıp buradaki süreyi de kısaltabilirsiniz. Bu arada sadece tahta üzerine değil, deri, plastik, akrilik, hatta kendi yaptığınız kek gibi <clears throat> hatta kendi yaptığınız kek veya pasta gibi şeylerin üzerine de lazer kazımayla isterseniz isim, isterseniz böyle şekiller de çizdirebiliyorsunuz. Genel anlamda açıkçası makineyi beğendim. Zaten tasarım olarak fikrimi söylemiştim. Çok güzel bir tasarım var. Kullanım olarak da kullanıcıyı gerçekten yormuyor. Yani hem menüsü hem kullanım tarzı itibariyle sizi çok fazla yormuyor. Zaten size yapacağınız çok fazla bir şey bırakmıyor. Yani otomatik bed leveling var. Yani tablo seviyeleme var. Otomatik ayarlar var. Bunlar olduğu sürece ufak tefek ayarlarla kolayca cihazı kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında kafa kısmı, kafa kısmına kadar iki yüz otuz beş dereceye kadar çıksa da A B S için baskı önermemişler. Yani P L A türevlerini basabilirsiniz demişler. Bu da büyük ihtimalle kafanın daha yüksek ısılara çıkamadığından dolayı. Yani siz bir A B S koyduğunuzda ve koyduğunuz A B S markasına göre değişip iki yüz kırk iki yüz kırk beş derece gerçekten eriyik hale geliyorsa iki yüz otuz beşte kafada problem çıkartabileceğinden dolayı onu önermemişler. Ama zaten ben genelde P L A ile baskı alıyorum derseniz bu makineyi zaten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kağıt da koyup kesim yapabiliyorsunuz. Bu arada kağıt ince olduğu için gerçekten kesiyor. Yani bir şekil çizmek istiyorsunuz mesela kağıttan. Onu bu cihazla lazerle tık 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 hemen kesebilirsiniz. E, o yönden de gerçekten çok pratik bir kullanım var.
Eğer evde özellikle çocuklarınız varsa çocuklar için de lazer kazıma kısmını bol bol kullanacağınızdan eminim. Yani bir cihaz içerisinde hem üç boyutlu yazıcı hem de üç D printer olması gayet iyi ve bu arada da lazerinin gücü beş yüz miliwatt. Bu güç çoğu şeyi böyle kazıma konusunda yeterli oluyor. Tabii ki bu beş yüz miliwattla kesim yapamazsınız. Zaten cihazın da öyle bir görevi yok. Sadece lazer kazıma yapma gibi bir işlev var. Genel itibariyle gerçekten cihazı çok beğendim. Bu cihazı ilerleyen günlerde de farklı uygulamalar yapıp hem sosyal medyada paylaşacağız. Belki o yaptığımız uygulamalardan bir tane video çıkartıp onu da gene YouTube kanalımızda yayınlamak isteriz. Ve böylelikle bir videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yazıcıyla alakalı eğer fikirleriniz, yorumlarınız varsa mutlaka yorum kısmına bunları yazabilirsiniz. Bu sayede bizimle paylaşabilirsiniz. Bu yazıcının yeteneklerini merak ediyorsanız, neler yapabileceğini görmek istiyorsanız aşağıya bunları da yazabilirsiniz. Ben de onları tek tek denemeye başlarım. Sosyal medyada dediğim gibi hem de YouTube'da bunları sizle tekrardan paylaşırız. Bu video biter bitmez ben bu cihazda birkaç tane baskı vermek istiyorum. Bazı testlere devam etmek istiyorum. Yani şu aldığım baskıya bakarak o testleri de iyi geçeceğine eminim. Çünkü zaten bu tablo seviyeleme sayesinde alt kısmı çok düzgün bir şekilde tabloya yapışıyor. Ve aynı zamanda çok düzgün bir şekilde orada çıktıyı alabiliyorsunuz. Bunların tabii ki detaylı testlerini dediğim gibi ben devam edeceğim. Ve böylelikle bir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.